Evet, az önceki videoda üçgenler konusuna başlamıştık. Üçgenin yardımcı elemanlarını anlatmıştık. Bu kısmı anlattık. Şimdi üçgenlerin kenarları arasındaki ilişkiyi ve açı kenar bağıntılarını anlatacağız. Peki başlayalım. Üçgenin kenarları arasındaki ilişki. Biz buna üçgen eşitsizliği de diyoruz. Birçok yerde üçgen eşitsizliği diye karşımıza çıkacak. Burada şuna dikkat ediyoruz. Üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür. Biz bu bağıntıya üçgen eşitsizliği diyoruz. Burada mutlak değer kısmına çok fazla takılmanıza gerek yok. Yani formülde şunu söylüyor. Örneğin A kenarını ortaya aldın. A'yı ortaya aldığın zaman eşitsizlikte diğer iki kenarın toplamı B artı C A'dan büyük olmak zorunda. Farkı B eksi C A'dan küçük olmak zorunda. Neden mutlak değer yaptık? Çünkü B'nin C'den büyük ya da küçük olduğu hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Yani sayı verecek olursak burası 7, burası 8, burası da 6 olsun şimdilik uyduralım. Mesela 7'yi ortaya aldım. Diğer iki kenar topluyorum. 8 artı 6, 8 eksi 6. 8 ile 6'yı topladık. 14, 7, 8'den 6 çıkardık 2. Evet, bakın bir sıralama oluştu. Böyle küçükten büyüğe herhangi bir düzen bozulmuyorsa bu bir üçgen oluşturur bizim için. Üçgen eşitsizliği diyoruz. Biz kafamıza göre rastgele 3 tane sayıyla üçgen çizemiyoruz. Olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Burada şu kontrol ederken herhangi bir sayıyı ortaya almanız yeterlidir. Hemen örneğe bakalım. Arka sayfada diğer örneklerle zaten daha çok pekiştireceğiz konuyu. Bir tane ABC üçgeni vermiş. X kenar uzunluğu vermiş. X'in alabileceği tam sayı değerlerimizin toplamı kaçtır diye bize soruyor. Şimdi X'i ortaya aldım. Diğer iki kenara toplayıp çıkaracağım. Yani 5 artı 4, 5 eksi 4. Bak mutlak değer kullanmadım. Neden? Çünkü zaten 5 4'ten büyük olduğunu biliyorum. Yani 4 eksi 5 yapıp mutlak değeri de alsam aynı sonuç çıkmış olacak. 5'ten 4 çıkardım. 1 x 5 4 daha 9. Demek ki benim x'im yani AC kenarım 1 ile 9 arasında, dikkat eşitsizliklerde bunu anlatmıştık, arasında bir değer alabilecek. Ne olabilir? Tam sayı değeri dediği için 2 olabilir, 3 olabilir, 4, 5, 6, 7, 8 değerini alabilir. Kaç farklı tam sayı değeri alıyor deseydi de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı tam sayı değeri almış olacaktık. İşte temel mantık bu. Buna biz üçgen eşitsizliği demiş oluyoruz. Pekala, diğer sayfaya devam edelim. Şimdi bakalım ne demiş? Verilen uzunluklardan hangileriyle üçgen oluşturabiliriz? Yani üçgen eşitsizliğini kullanacağız ve bunlardan hangileri bizim için üçgen oluşturur onlara bakmış olacağız. Peki bakalım. Burada az önce söylediğim gibi hani hangi sayıyı ortaya aldığının hiçbir önemi yok. Oluyorsa bir kere de olur, olmuyorsa hiç olmaz. Bakacağız. Mesela burada hadi 2'yi ortaya alalım. 2'yi ortaya alalım.
Diğer iki kenar kim? 5 ve 4. Topladım. 9. 5'ten 4 çıkardım 1. Bakın. 1, 2, 9. Küçükten büyüğe doğru dizildi mi? Evet. O zaman bu benim için bir üçgen eşitsizliği oluşturur. İkna olmadın mı? Peki. Hadi 5'i ortaya alalım bu sefer. 5'i ortaya aldık. Diğer ikisi kim? 4 ve 2. Topladım. 6. 4'ten 2'yi çıkardım. 2. Oldu mu? Evet oldu. İlla ki olacak. Birincisi olduğu için ikincisi de olmuş olacak. Son olarak 2'yi aldım. 5'i aldım. 4'ü de alalım. O da tek başına kalmasın orada. 4'ü aldım ortaya. Ortaya 4'ü aldım. Diğer iki kenar 5 ile 2'yi topladım. 7. 5'ten 2'yi çıkardım. 3. Evet 3, 4, 7 sıralama oldu. Demek ki ben bu 3 sayıyla üçgen oluşturabilirim. İkincisine bakıyorum. 3, 4 ve 8. 3, 4 ve 8 üçgen oluşturur mu? Burada şunu yapacağız. Herhangi bir sayıyı ortaya almam yeterli. Buradaki gibi tek tek 3 tanesini kontrol etmeyeceğim. 8'i ortaya aldım bu sefer. 8'i ortaya aldım. Kalan iki sayıdan çıkardım. 4'ten 3'ü 1. 4 ile 3'ü topladım. 7 oldu mu? 1, 8, 7. Hayır. Demek ki bununla üçgen oluşturamazsın. Üçgen yapamazsın. Şimdi üçüncü maddeye bakalım. Şuradan ayıralım. Yine renk değiştirmek turuncu yapalım bu sefer. Ortaya hadi 4'ü aldım. 4'ü ortaya aldım. 7 ile 1'i topladım. 8. 7'den 1'i çıkardım. 6. 6, 4, 8. Hayır, hayır, hayır. Bununla üçgen oluşturamayız. Çünkü küçükten büyüğe doğru gitmiyor maalesef. Diğerlerini denememe gerek var mı? Hayır, denememe gerek bile yok ama yine anlatalım. 4'ü ortaya aldın. Hadi 7'yi ortaya al. Bak 4'te 1'i topladın. 5, 7'den büyük olmadı. Peki. Biraz sonra bunun modeli de göstereceğim size. 6, 8 ve 10. Kırmızı alalım bu sefer. 8 ortada. Yine 8'e devam edelim madem öyle. 8'i aldım. Diğer iki kenarım kim? 10 ve 6. Topladım. 16. 10'dan 6'yı çıkardım. 4. Evet oldu mu? Evet oldu. Demek ki üçgen oluşturabilmemizin kuralı üçgen eşitsizliğine uyması gerekiyor. Biz kafamıza göre rastgele 3 tane uzunlukla üçgen elde edemiyoruz. Onu şöyle anlatacağım size. Bakın 3 tane uzunluk. Ben bu 3 uzunlukla üçgensel bölge elde edebilir miyim? Hemen deniyorum. Ucuca ekledim. Bunu da ekledim. Evet şu anda olmadı. İnşallah olacak olacak. Evet başardık. Bravo bize. Gördüğünüz gibi üçgensel bölge elde ettim. Peki diğer iki çubuğu şu iki rengi çıkartıyorum. Şunu ekliyorum. Bakın bunu ne yaparsanız yapın bu iki uç bir araya gelmeyecek. Bu bizim için üçgen eşitsizliği kuralına göre üçgen oluşturmuyor. İşte nedir kural? Dedik ki diğer ikisi üst üste geldiği zaman, yani diğer iki kenarı topladığım zaman üçüncü kenardan uzun olmak zorunda. Uzun mu? Hatta şöyle yaparsam daha iyi göreceksiniz. Hayır değil. Ama az öncekine bakın. Şu ikisini koyduğum zaman 3 Konuşamadım. Uç uca eklediğim zaman bakın diğerini geçti. Evet, üçgen eşitsizliği böyle bir şey. Hemen örneklerine geçelim. Ne demiş? Şekildeki verilenlere göre A, B, C ve A, C, D iki tane üçgen vermiş. Bu verilenlere göre x'in alacağı tam sayı değerlerini bulalım demiş. Pekala. Unutmayın, üçgen eşitsizliğinde biz üçgene göre karar veriyoruz. Daha sonra diğer üçgenlere göre her ikisini de ayrı ayrı kontrol ediyorum. Peki önce ABC üçgenini kontrol edelim. Şu yeşille çizdiğim kısım. Üçgen ABC üçgeni. X'i ortaya aldık. 4 ile 2'yi topladık. 6, 4'ten 2'yi çıkardık. 2. X hangi aralıkta olabilir? 2 ile 6 arasında olabilir. Kime göre? ABC üçgenine göre. Ama ben sadece buna göre bakmıyorum. Bir de bu tarafta bir üçgen var. X her ikisi için de ortak kenar. Hatta X'i şöyle biz daha büyük belirtelim. Bu renkte çizelim. Pekala. Bunu çizdik. Şimdi X'i yine ortaya aldım. Kime göre bakıyorum? A, D, C üçgenine göre karar veriyorum. X ortada. Burayı kapatalım. X'i ortaya aldım. Diğer iki kenar 5 ve 8 topladım. 13. 8'den 5 çıkardım. 3. X'in alabileceği değerler kim? 3 ile 13 arasında. Şimdi buna baktığın zaman burada kim var? 3, 4, 5, 6 var. Çünkü benden tam sayı istiyor. Burada kim var? 4 var, 5 var, 6 var, bla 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 11, 12'ye kadar gidiyor. Her ikisinde ortak olan sayıları alacağım. Bunun için ikisini alt alta yazmam yeterli. 3, x, 13. Ortak sayıları bulurken şöyle bir yöntem kullanıyorum. Küçük olanlardan büyüğü, büyük olanlardan küçüğü işaretliyorum. Demek ki benim x'imin alacağı değerler 3 ile 6 arasındaki değerler olacak. Ki bunlar 4 ve 5. Şimdi şu ikisini alt alta yazdığım zaman bazen birçok öğrenci arkadaşımız burada kafası karışıyor. Niye böyle yaptığımızı çok basit bir yöntem. Sayı doğrusu çizerek hemen gösterelim. Yeşille çizdim. Bakın yeşille çizdiğimiz 2'den başlayacak. 6'ya kadar demiştik. Yani şu arası benim x'imin alabileceği değerlerdir. Tam sayı veya herhangi neyse. Peki diğerini çizelim. Onu da maviyle çizmiştik. Hadi yine maviyle çizelim. Yine sayı doğrusu. Bu da 3 ile 13 arasındaki değerlerdi. Şöyle tarayalım. Bana her ikisinde ortak olan kısmı, her ikisinde de taralı olan. Bakın. Şöyle tam üçüncüsünden geçsin. Şu taradığım alan her ikisinde de ortak olan olduğu için demek ki 3 ile 6 arasındaki tam sayılar benim için x'in alabileceği tam sayı değerleri. O yüzden küçüklerden büyük olanı, büyüklerden küçük olanı alarak ortak bir çözüm kümesi bulmuş oluyorum.
Peki diğer soruya geçelim. İşte bir tane test sorusu. Aynı soru aslında, hiç fark yok. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre AC kenarının alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Yine tam sayı değerini sordu bize. Yine üçgen eşitsizliğini kullanacağım AC'yi. Şuraya x diyorum. Önce bu tarafa bakıyorum. Nereye bakacağım? Hiç fark etmez. X'i ortaya aldım. Diğer iki kenarım biri 9, biri 4. Topladım. 9, 4 daha. Evet. 13, 9'dan 4'ü çıkardım. 5. Hemen diğer kenara bakıyorum. Onu da yeşille çizdim. Yeşille yazalım madem. X'i yine ortaya aldım. Yeşillere dikkat ediyorum. 14'ten 8'i çıkardım. Evet. 6, 14 ile 8'i topladım. 22. Taraf tarafa toplama çıkarma gibi bir şey düşünebilirsiniz ama. Bakıyorum ortak çözüm kümesi ne demiştik? Küçük olanlardan büyüğe, büyük olanlardan küçüğe bakacak. Bunlar küçük gruplar, bunlar büyük gruplardı. Yani benim aradığım sayı 6 ile 13 arasındaki sayılar olacak. Bize diyor ki kaç tane tam sayı değeri alır? Oturup tek tek sayacaksın artık. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı tam sayı değeri bulmuş olduk üçgen eşitsizliğini kullanarak. Şimdi bununla ilgili bir tane daha artık hani yeni nesil dediğimiz günlük hayatta uygulanan sorulardan bir tanesi. Bir ilçenin harita planı verilmiş. Burada diyor ki bir ilçedeki harita planı şekildeki gibidir. Belediye, market ve okul aynı hizada düz bir yol üzerinde olduklarına göre belediye ile okul arasındaki uzaklığın kilometre cinsinden en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle burası bir bütün olarak kabul ettiğim zaman belediyeden okula kadar gidiyor. Bakın şöyle çizelim. Şu yol bir düz bir yolmuş. Öncelikle şuraya x, şuraya y diye isimlendirelim. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olacak onu bulacağız. Y'nin alabileceği tam sayı değeri en büyük tam sayı kaç olacak onu bulmuş olacağız. Ayrı ayrı gidelim. Önce birinci kısma bakıyorum. Belediye, tiyatro ve markette x'i ortaya aldım. 10 ile 5'i topladım. 15, 10'dan 5'i çıkardım. 5. Aynı işlemi y için yapalım. 9'dan 6'yı topladım. 15, 9'dan 6'yı çıkardım. Evet 3. Şimdi burada şuna dikkat edin. Evet, x'in alabileceği değerler 5 ile 15 arasında. Y'nin alabileceği değerler 3 ile 15 arasında. Bize belediye ile okul arasındaki mesafeyi soruyor. Şunu sakın yapma. Burada 14 olur. Burada da 14 olur. 14 ile 14 toplarım. 28 olur. Sakın deme. Dikkat. Neden? Neden? Çünkü burada diyor ki sana en büyük tam sayı değerini soruyor. Yani şuradaki x'in, yani belediye ile market, marketle okul arasındaki mesafenin tam sayı olduğunu biliyor musun? Hayır. Onunla ilgili bir bilgi verilmiş mi? Hiç verilmemiş. Yani demek istediğim şu. Bize burada 14 dedim ama belki 14.5, belki 14.6, olabilir. Her ikisi de olabilir. 14.99 bile olabilir. Ama ne olamaz? 15 olamaz. Aynı şekilde y'nin de alabileceği maksimum değer 15'ten küçük olmak zorunda. Belki bu da 14.5, 14.6 diye gidiyor olabilir. O halde benim belediye ile okul arasındaki maksimum mesafe 15, 15, 30'dan her ikisini de topladığım zaman daha küçük bir tam sayı değeri almak zorunda. Yani 14,5, 14,6 gibi iki ayrı değeri topladığım zaman alabileceğimiz maksimum tam sayı değeri 30'dan küçük olmak zorunda. Yani 29 olmak zorunda. Sorularda buna mutlaka dikkat edin. Şu arası tam sayı oluyor mu? Olmuyor mu? Tam sayı deseydi ki bana belediye ile market arasındaki mesafe bir tam sayıdır. O zaman burayı ne almak zorundaydım? 14. Aynı şeyi burada söyleseydi orayı da 14 alacaktım. İkisinin toplamı 28 olacaktı. Ama maksimum mesafeyi bul dediği için tam sayıda demediği için ben bu araları tam sayı almadım. Bir sonraki soruda benzer bir şey var. Hadi bakalım. Evet, bir basketbol antrenmanı. Burası basketbol sahası olarak verilmiş. Bir 0'dan 20'ye kadar her bir aralığı birer metre. Koç Furkan takımının yerleşim pozisyonu elindeki antrenman kağıdına çizmiştir. Koç Furkan işte Berat'ı buraya, Kerem'i buraya, Ömer'i buraya, Selim'i ve Mustafa'yı da buralara yerleştirmiş. Seçilecek herhangi iki oyuncu arasındaki uzaklık bir tam sayı olduğuna göre, dikkat, az önceki soruda bunu söylememişti işte. Seçilecek herhangi iki oyuncu arasındaki uzaklık bir tam sayı. Yani ne diyor? İşte Kerem'le Berat arası tam sayı vermiş zaten 9 metre. Kerem'le Mustafa'nın arası da bir tam sayı. Bilmiyorum. Ömer'le Mustafa'nın arası da bir tam sayı. Bilmiyorum. Ve Kerem ile Ömer arası da bir tam sayı olacak. Buna göre diyor Kerem ile Ömer arasındaki en kısa uzaklık en fazla kaç metredir? Kerem ile Ömer arasındaki en kısa uzaklık dediği zaman dümdüz dümdüz bir çizgi çizmen gerekiyor. Yani biz biraz işte yamuk yumuk oldu ama cetvel kullanalım. Pekala, bunu nasıl bulacağım? Hemen bir üçgen eşitsizliği kurmam lazım. Diğer taraflara da hemen üçgensel bölgeler elde etmem lazım. Şimdi Kerem'den Mustafa birleştirdim. Mustafa'dan Ömer birleştirdim. Bakın burada bir üçgensel bölge, burada bir üçgensel bölge oluştu. Ve üçüncü üçgen de içeride oluştu. Kerem, Mustafa ve Ömer arasında. Önce Kerem, Berat ve Mustafa arasındaki üçgeni kullanalım. Kerem, Mustafa arasındaki mesafe ne olacak? Biz çünkü en fazla mesafeyi sorduğu için şu kırmızıları, yani Kerem'le Mustafa ve Ömer'le Mustafa arasındaki mesafeleri alabileceğim maksimum değeri almaya çalışacağım. Hemen yapalım. Peki. Dikkat. Metreleri boşuna vermedi bana. 2'den başlıyor. 14'te bitiyor. Demek ki Berat ile Mustafa arası 12 metre olacak. Hemen Mustafa ile Selim arasına bakalım. 14'te başladı. 19'da bitti. Burası da 5 metre oldu. O halde iki ayrı üçgen olacak elimde. İkisini de ayrı ayrı çözelim. Kerem, Berat ve Mustafa. Kerem, Berat ve Mustafa üçgenini kullanıyorum. Şimdi şuraya x diyelim. X'i ortaya aldım.
9'da 12'yi topladım. 21. 12'den 9'u çıkardım. 3. Burada x'in alabileceği, çünkü ne dedi? Tam sayı olacak arasındaki herhangi iki oyuncu arasındaki maksimum değer kaç olmak zorunda? 20. O halde Kerem ile Mustafa arasındaki maksimum mesafeyi de kaç alabilirim ben? 20 metre alabilirim. Aynı şeyi şimdi Ömer, Mustafa ve Selim arasındaki mesafe ile kullanacağız. Peki buraya x demiştik. Hadi buraya da şimdilik y diyelim. Y dedim. Ömer ile Mustafa arasındaki mesafeyi. Y'yi ortaya aldım. Buradaki üçgeni kullanıyorum. Dikkat. 6 ile 5'i topladım. 11. 6'dan 5'i çıkardım. 1. Peki Y yani Mustafa ile Ömer arasındaki maksimum mesafe kaç oldu? 10 metre oldu. O halde şu ikisi arasındaki maksimum mesafe 10 metre oldu. İkisini topladın 30. Hayır, hemen atlama. Hemen atlama. Burada başka bir üçgen daha çıktı. Kerem. Hadi rengi değiştiriyorum. Kerem, Ömer ve Mustafa arasındaki. Dikkat, şuraya şimdilik büyük harfle A diyelim. O mesafeyi soruyor. A'yı ortaya aldım. 20 ile 10'u topladım. 30. 20'den 10'u çıkardım. 10. Maksimum A'nın alabileceği tam sayı değeri kaç olacak burada? Evet, 29 olmuş olacak. Biraz daha yeni nesile tarzına çevirdik bir soruyu. Üçgen eşitsizliğini nasıl kullanabileceğimize dair 1, 2, 3 ayrı üçgeni kullandık. Her birinde de ayrı ayrı üçgen eşitsizliğini kullanmış olduk. Şimdi geçiyorum diğer soruya. Soru bitti. Yeni bir kural. Üçgende açı kenar bağıntıları ya da açı kenar ilişkileri kitaplarda genelde bağıntıları şeklinde belirtiyorlar. Dikkat, bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Yani şu üçgensel bölge olduğunu düşünürsen bu açıyı ne kadar açarsam şu iki kenar arasındaki mesafe o kadar artmış olacak, onu söylüyor. İşte mesela 50, 60, 70 diye bir üçgen vermişiz. Kenar uzunluklarını sıralayalım. Hemen sıralayalım. Burası en küçük kenar 50 derece. 50'nin karşısındaki kenar kim? BC doğru parçası. Bu küçüktür. 50'den sonra gelen açı kim? 60 derece. 60'ın karşısındaki kenar kim? AC. Bunu sıraladım. En büyük açı kim? 70 derece. 70'in karşısında kim var? Evet. AB doğru parçası var. AB doğru parçası. Sıralama bu şekilde. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olacak. Deminden beri buraya bakıyorsun. Evet, şimdi sıra buraya geldi. Unutma. Sana söylüyor. Unutma. Kural sadece bir üçgen için geçerli. Ne dedik? Bir üçgende. Eğer birden fazla üçgen var ise ayrı ayrı bulup daha sonra karşılaştırma yap. Ayrı ayrı bulacaksın. Nasıl mı? İşte böyle.
Şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Bak iki tane üçgen var. Bir ABC üçgeni var. Bir de BDC üçgeni var. Şimdi ben bunu yaparken eksik açıları bulmam lazım önce. 70 derece, 30 derece topladım. 100 çıkardım. 180'den 80 derece D açısını buldum. 50 derece, 60 derece topladım. 110, 180'den çıkardım. Burada ne kaldı? 70 derece kaldı. 80 derece var. En büyük açı bu. Hemen karşısındakinden en büyüktür demiyorum. Acele etmiyorum. Ayrı ayrı düşünüyorum. Şimdi bahsettiğim olay bu işte. Bir önceki şeyde. Bir önceki sayfada söyledik. Dedik ki bir üçgende kural geçerli. İki üçgen, üç üçgen veriyorsa ayrı ayrı değerlendirmen gerekiyor. Şimdi alttaki üçgene bak. B, D, C 30 derece var. 70 derece var. 80 derece. Ben en uzun kenar arıyorum. B, D, C üçgenin en uzun kenarı kim? 80'in karşısı. Evet, BC. Yani ben bunu sıralarsam BDC üçgeni için. Şurayı hemen öyle yazalım madem. BDC üçgeninde en küçük açı 30 derece. Karşısında kim var? BD var. Yazamadım. Evet, becerdim. BD küçüktür. Sonra 70 var. 70'in karşısında kim var? DC. Yazdım. Küçüktür. 30'u yazdım. 70'i yazdım. 80. Kim o? BC. Bunu da yazdık mı? Pekala. Şimdi devam ediyorum. Bir tane değil, ikinci bir üçgen var. Onu da kontrol etmem lazım. Hemen kontrol ediyorum. Onu da küçükten büyüğe doğru dizelim. 50 derece. 50 derecenin karşısındaki kenar kim? BC. Küçüktür. Sonraki açı kim? 60 derece. 60'ın karşısında kim var? AB. Evet, onu da yaptım. O da küçüktür. Son olarak 70 derece var. 70'in karşısında kim var? AC var. Şimdi iki tanesinde de ortak bir kenar var. Bakın BC ortak. BC, BC. Evet. Buradaki üçgende en büyük kenar BC olabilir. Fakat diğer üçgene geçtiğinde BC'den daha büyük kenarlar da mevcut. Her üçgen kendi içerisinde değerlendirilir. Yani sen bu sınıftaki en uzun boylu kişi olabilirsin. Ama diğer sınıfa gittiğin zaman senden daha uzun boylu birisi mutlaka olacaktır demek istiyor. O halde burada ne diyeceğiz? En uzun kenarımız kim çıktı? Bakın AC kenarı çıktı. Burada en uzun kenar AC. Ama baktığın zaman 70'in karşısında, hayır o beni ilgilendirmiyor. Her bir üçgen için ayrı ayrı değerlendirmiş oluyoruz. Bir sorumuz daha var. Bu videodaki son soru olacak. Bakın 3 tane üçgen koydu. 3 tane üçgen. Yani burada nereden başladığın hiç önemli değil. Ayrı ayrı eksik açıları bulmanı istiyorum. 50 derece, 60 derece, evet 70 derece. 70, 30, 100 topladım 180 derece. 80, 40, 120 ne kaldı? 60 derece kaldı. Bana yine neyi sordu burada? En uzun kenarı sordu. O halde Aşağıdan başlayarak gidelim. Büyük açılardan gitmem yeterli. En uzun kenar bu üçgende BDC üçgeninde en uzun kenar kim? Evet, 80'in karşısı. BC'yi uzun bulduk mu? Nerede? Buradaki üçgende. Peki buraya devam ettim. Bak bu 30 derecenin karşısı BC değil mi? Evet, BC'den daha uzun bir kenar yok mu ABC'de? Bak evet, 80'in karşısı bundan daha uzun. O halde BC'den daha uzun bir kenar buldum. AB. Şimdi buna bakıyorum. En dıştaki üçgene 50 derece var, 60 derece var, 70 buldum. 70'in en uzun kenarı kim? AC. Ama AC burada kimi görüyor? 70'i görüyor. 70'in karşısı AC. Burada 80'in karşısı AB. AC'den daha uzun bir kenar var. AB. Yani ayrı ayrı sıralamak istersek. İsterseniz ayrı ayrı yapalım. Çok karışmasın burada ortalık. En alttaki üçgenden başlıyorum. B, D, C üçgeninde. En küçük kenar kim? BD. 40'ın karşısı. Sonra DC kim? 60'ın karşısı. DC. Sonra BC kim? 80'in karşısı. İkinci üçgene geçiyorum. Ortadaki üçgen A, B, C üçgeni. Baktım şimdi en küçük kenar kim? BC. Sonra AC. Sonra A, B. Bak burada BC en büyüktü. Bak buraya BC'den daha büyük biri var. O halde devam ediyorum. A, E, C. En küçük kenar kim? 50'nin karşısı. EC. Küçüktür. 60'ın karşısı AE. O da küçüktür. AC. Şimdi bak burada AC en büyük kenar mı? Evet ama AC'den daha büyük bir kenarım var mı? Evet, AB'den daha büyük bir kenarım yok. Demek ki burada bulabileceğim en uzun kenar AB oldu. Böylece üçgenlerde kenarlar arasındaki ilişki ve açı kenar bağıntılarını da verdik. Bir sonraki videoda üçgen çizimi ve Pisagor bağıntısıyla devam edeceğiz.